C H P İl Başkanı İrfan Barış, partisinin Merkez İlçe Başkanı Ömür Boyer, İl ve Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ve Kadın Kolları yöneticileri ile birlikte Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi'ni ziyaret etti. Ziyaret sırasında Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun engellilere yönelik yazdığı mektubu okuyan İl Başkanı Barış, yanlarında getirdiği engellilerin kullanımına yönelik iki adet tekerlekli sandalyeyi dernek şubesine hediye etti.
Engelli diye tabir edilen dostlarımızı, komşularımızı, akrabalarımızı yerinde ziyaret etmek, onların sorunlarını dinlemek ve Sayın Genel Başkanımızın mektubunu onlara okumak, sizlerle birlikte bu engelli dostlarımızın, akrabalarımızın, komşularımızın sorunlarını toplumun her kademesine, her katmanına ulaştırmayı bir görev bildik. Onun için bugün bu dostlarımızla birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında devlet engelli yurttaşını yalnız ve sahipsiz bırakmayacak. Hiçbir anne ve baba şayet ben ölürsem çocuğumun durumu ne olacak diye tasalanmayacaktır. Belki sayısı az iki tane ama bundan sonraki süreçte daha yeni katkılarımız, daha çok ihtiyaçlarını karşılamak üzere önümüzdeki günlerde bunları tedarik etmenin yollarını bulacağız. Şimdilik iki tane arabamızı güle güle kullanmak dileğiyle ben sevgili başkanımıza hediye ediyorum. İyi günlerde kullansınlar, hayırlı olsun.